Selam reisler, ben Servet. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta Jump for Brainrot oynuyoruz. Yani bu oyunda zıplayarak Brainrot'lar almaya çalışıyoruz. Hadi başlayalım. Hemen zıplar. Buralar kolay bence yani. Hemen zıpladık. 10 paralık var bir tane. Aa, tsunamiler de geliyor. Aldık direkt. Kolaydı bu arada. Direkt aldım ben bunu. Tamam. Bu paramızı kasıyor. Jump upgrades'e bakalım hemen. Upgrade'lere 35 para. Hemen yükselttim o zaman. Bir kere daha, bir kere daha, artık 14 zıplamamız oldu. Tamam. 3, 5, 5, 4, 5, 4, 4, 3, 32 zannettim. Değerli bir şey bulalım ya. Ya da şuradan geliştirelim. Geçen videoma gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ederim. Hatta bir tane takipçim beni 10 gündür bekliyormuş. İsmini unuttum şu anda. Kusura bakmasın. Yukarı koyacağım. Ona da teşekkür ediyorum ayrıcalıklı. Yani çok mutlu oldum yorumunu görünce. Devam edelim o zaman. Buna kambalabular var. Burada beşlik. Oo. Şuradan Cappuccino Assassino alıyorum. Beşlik ama Allah. Aa, gold var, gold var. Gold var. Ama 6 para veriyor ya. O zaman şunu da alayım. 40 zıplama yapayım hemen. Sonra yukarı çıkalım. Topla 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 topla. 600 paramız oldu. Çok iyi. Eventler falan da varmış. Güzel. Bu arada neden uzun süre video atamadım? Bilgisayarı formatladım, işlerim vardı. Bundan sonra devam edeceğiz inşallah. Ve çarşamba günü Steal a Brainrot videosu gelecek. Yine Taco Salısı eventini çekeceğim. O da bana göre bu akşam. Sizin için yarın atacağım. Çünkü gece 2'de yani. Gece 2'de kim izler? Ben direkt 40'ı biriktireceğim. 2K para istiyor. Hemen toplayalım. Burada güzel bir şey var mı? Hemen ona bakalım. Gold falan. Bır bır patapim. 3 para. Tun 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 sahur var. 4 5. 5 3 5 3 3. Çok bir şey yok gibi açıkçası. Hop. Neredeyse 1.5K neredeyse. Abi hadi iyi bir şeyler gelsin ya. Hiç gold falan gelmiyor. Onun başında gold Cappuccino Assassino geldi. O çok iyiydi. Burada maksimum zıplamalar mı? Bu arada event geldi bir tane.
1.64K okey. Hızlıca kasalım böyle. Hadi çok az kaldı. Ve 2K evet. Hemen 40 zıplamayla diğer yere geçiyoruz. 1.93K'ymış. Tak. Tak. Oo çok iyi. 36 mı? Benim onu almam lazım. Bir dakika diğerlerine de bakacağım. 30 34 76 76 76 dur dur dur. Hayır hayır, onu almam lazım. Onu almam lazım. Onu almam lazım. Koş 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 koş. Koş koş koş. Onu almam lazım. Hayır ama. Hayır. Kurtulmanın imkanı yoktu ama o çok önemli. Koş. Dur. Dur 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 dur. Yapma yapma yapma. Yapma abi ama bak ben çıldıracağım ha. Koş. Bir dakika şuraya girebiliyormuşuz, ben bilmiyordum. Bak şöyle zıp ama ya. Zıpladım evet evet çok iyi ama hayır ya çaldı. Uf. Dur ya abi çıldıracağım ben ya. Ya yok yani ya. Çok sinirlendim ya. Gözümün önündekini ya. Ben nasıl geçeyim oraya? Nasıl geçeyim yani? Biri söylesin bana nasıl geçeceğim lan? Lan. 19 bak pet bile alamadım bak. 16 19 15 15 17 17 17. Coco Fanta Elefanta var. Yes. 19'muş ya. Diamond diye 76 paramı ne veriyordu herhalde. Hemen gidelim bırakalım şunu. Tamam. Birazdan takarım. Hayır. Tamam. Tamam o da geçti. Çok iyi. 36 aldı. 38 mi? 30 bu ne be? Diğeri ne kadar ediyor diğerleri? 18 falan okey. Okey okey çok iyi çok iyi. Hemen şunları götüreyim. Uhu. Bu arada buraya kadar izlediysen bir like, abone atmanı öneririm. Çok güzel bir kanalız. İlerliyoruz yavaş yavaş. 4.81K istiyor diğer zıplama için. Okey. Çarşamba günü 2 video atabilirim belki. Tsunami for Brainrot eventi de var çünkü. Belki atarız yani. Belki. Gold falan var mı? 17, 19. Tamam. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi abi. Şu an çok iyi gidiyoruz.
Steal a Brainrot'ta da 200 milyonluk pet çıkardık, izleyenler bilir. Belki biraz ilerlersek 1000 abonede ya da yani 1000 abonenin de 5000 abonede falan yani onu vereceğim yani. Ama kısa süre içerisinde tabii ki. 5000 de yani çok zor biliyorum ama yani boşta değil yani 200 milyonluk peti veriyorum yani. Boş değil yani. 18, 19, 17, 16, 17, 18, okey. Şöyle geçtim zaten, bu kolay. Bombardiro Krokodil alıyorum hemen bir tane. Lan yok oldu abi, şansıma bak ya. 16, 18 alıyorum o zaman. Kaç para istiyor diğer upgrade bu arada? 11K, bayağı iyi. Siz buraları hızlandırılmış izleyeceksiniz. Şurada biraz para kassın. Biraz AFK kalayım. Direkt ilerleyelim. Hadi.
Evet arkadaşlar, geldim. Bayağı da bir para kasmış bizimkiler. 25K. 12K abi, 30K istiyor ya. Aha 4K. Aha. Tamam. Diğer şeye geçebiliyoruz herhalde. Tam emin değilim ama. Diğer yerler aşırı zor ama. 68 istiyor bize, 64 var ya. Of. Allah. 38 bak direkt alınır direkt. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Götür şunu. Bir şey daha var, bir şey daha var. Gold Trippi Troppi. Bir dakika, dalga gelecek. Okey. Okey okey okey, aldım aldım. Çok iyi çok iyi çok iyi. Şu goldlar aşırı iyi ya. İşte bu abi, işte bu. İşte bu. İşte budur. Geçen videoyu bu arada 11'de atmama rağmen gece 11. Çok güzel bir destek geldi. Çok teşekkür ederim. Tekrardan söylemeden duramıyorum yani. He, 50 takipçide Robux çekilişi sözüm hala devam ediyor. Belki biraz geç olsa da 50 takipçi olduğumuzda o çekiliş olacak, merak etmeyin. Unutmadım yani. Oğlum ne oluyor? Heh. Çıktım. Çıktım. Aha. 120. 500. Dur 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 dur. 500 500 500. 500. Saniyede 500. Saniyede 500. Koş. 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 İşte bu. Saniyede 500 veren bu baloni loli loli aldık. Çok iyi. İşte bu. Çok iyi abi. Çok iyi. Çok iyi. Şunları satacağım bu arada ben. Hatta şunu da satacağım. Sel nerede sel? Shop'ta neler var? Secret Pack var. 200 Robux'a. İlk kat para var. Bir dakika şunu satayım. Tamam. Onun dışında para alabiliyoruz. Bu kadar mı? Starter pack yani iyiymiş. Biraz iyiymiş. 18K kasmış bile hayvan herif. O ne lan?
O kadar para kasılır mı? Allah Allah. 130, 250 var. 250 var iki tane. O zaman ben bundan alayım bir tane. İki tane alabiliyor muyum? Aynı anda alamıyorum. Bunu götüreyim o zaman. Bir dakika. Şu ne kadar? Çok merak ettim. 109, 145, 130, 125. Okey, bana vuracaklar çünkü. Ben direkt kaçtım. Şu random brainrot alsak mı 14 Robux'a sizin için ya? Yüzde Son anda fark ettim var ya. 94 zıplama istiyor. Orada legendary'ler falan var herhalde. Bir şeyler bekleyeceğim ben açıkçası yani. Gerçi şu 145'lik alınır ya. Direkt indim aşağıya ben. Baksana zaten odun geliyormuş, kurtulamazdık. İyi iyi ya. Oyunu beğendim ben bu arada. Şundan alsam mı ya? Hiç bilemedim biliyor musun? Alıyorum ben. Sizin için. Hadi. Dirililarıyla geldi. Abi Basic 4 ya abi ya. Kazık ya. Sizin için de arkadaşlar, yoksa ben almam. <laughs> Direkt satıyorum abi. 14 Robux'a geri iade edebiliyor muyuz bunu? <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, bir güzel videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.